Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube oyuncusu olarak uzun zamandır çekmediğimiz Minecraft videosu için mod tanıtımı yapacağız. Düşündüm hani Minecraft videosu epeydir çekmiyorum, ne çekebilirim diye ve aklıma en güzel, en sevdiğim modlardan bir modumuzun adı Unlimited Craft. Yani her şeyi craftlayabiliyoruz arkadaşlar. Her şeyi craftlayabiliyoruz. Şu şekilde göstereyim ben size. Şöyle döneyim. Bakın normalde zincir kask veya zincir göğüslük, zincir ayakkabı, zincir pantolon craftlamamız normalde imkansız ama bu modla birlikte bunların hepsini craftlayabiliyoruz. Bize şimdilik lazım olan ip ve demir. Şuradan alalım direkt. Neredeydi lan? Şuradan mıydı? Lan neredeydi bunlar? Aa, yerlerini unutmuşum. Uzun zamandır oynamayınca maalesef. Şuradan ip, şuradan da demir alalım. Arkadaşlar bakın ipleri, kask için ipleri köşelere normal kask yapar gibi yalnızca köşelere ip koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde zincir kaskı elde etmiş oluyoruz. Şimdi gelelim zincir göğüslük için. Bu arada videomuzu beğenmediyseniz şu anda durdurup videoyu beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve kanalımıza hala abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayalım. Şu şekilde zincir göğüslük için de arkadaşlar şu üç köşeye ip, ondan sonra normal göğüslük yapar gibi koyduğumuzda zincir zırhımızı da yapıyoruz. Zincir ayakkabı için çok basit. Normal ayakkabıların üstüne birer tane ip koyup altlarına da birer tane demir koyduğumuzda zincir bot da tamam. Pantolonda da tam köşelere atıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde şöyle göstereyim. Normal yine pantolon yapar gibi yalnızca şu şekilde köşelere atıyoruz. Gördüğünüz gibi normalde Minecraft'ta yapılması imkansız olan şeyleri yapıyoruz. At zırhı arkadaşlar, biliyorsunuz at zırhını da kesinlikle yapamıyoruz. Yalnızca madenlerdeki bulduğumuz eski madenlerdeki sandıklardan çıkarabiliyoruz. Bunlar için de ikişer tane göğüslük, ikişer tane pantolon, bir tane de kask istiyor. Şuradan şöyle bir göğüslük, iki göğüslük, iki pantolon alayım. Hepsini yapmayın. Bir de altın yapayım. Altını görün. Bence yeterli. Yani hepsini hop. Bence hepsini tek tek göstermenin anlamı yok arkadaşlar. Zaten aynısı yapılışı, yalnızca hangi maddeden yapıyorsanız ondan oluyor. Şöyle craft'ı açtığımızda en üstte bir tane kask, onun altına iki Göğüslük ve pantolon koyduğumuzda bakın altın koyduğumuzda altın at zırhı, elmas koyduğumuzda ise elmas at zırhını elde edeceğiz arkadaşlar. Şu şekilde elmas at zırhını elde etmiş olacağız. Tabii ki demirden yaptığımızda da bunu demirden elde etmiş oluyoruz. Burada yine atlar için, binekler için kullandığımız şeyimiz var. Bunun içinde göğüs ve deri ve deri göğüslük lazım arkadaşlar. Buradan iki tane alsak bence yeter. Çok fazla almayalım. Deri göğüslük de şuradaydı. Yani sonuçta gösteriyoruz. Şu ortaya bir tane deri göğüslük. Kenarlarına da birer tane deri attığımızda at için eğerimiz hazır oluyor arkadaşlar. Burada kafalıklar yapabiliyoruz. Şu şekilde. Bu yumurtaları da craft edebiliyoruz arkadaşlar. Normalde yumurtayı da craft edemiyoruz. Bu kafalıkları da craft edemiyoruz. O yüzden şuradan sırayla gidelim. Nether tuğlası ve elmas blokla bize tabii ki de şuradan bir saniye. Elmas blok buradaydı. Elmas blok şöyle alalım. Nether tuğlası nerede? Nether tuğlası şu. Evet. 1, 2, 3, 4 taneydi. Biz 5 aldık. Nether tuğlasının nasıl yapılacağını, pardon. Nether tuğlasının nasıl yapılacağını bilmeyen arkadaş için şuradan göstereyim. Nether tuğlası şurada Nether taşını yaktığımızda, pişirdiğimizde Nether tuğlasını elde etmiş oluyoruz. Hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa burada görmüş olsunlar. Bunun için şu şekilde elmas blok ortaya, etrafına birer tane Nether tuğlası tabii ki bize Nether yıldızımızı verecek arkadaşlar. Nether yıldızıyla birlikte de boş spam yumurtası yapacağız. Bunun için de tabii ki yumurtaya ihtiyacımız var. Şuradan yumurta diyelim. 1, 2, 3, 4 şimdilik size göstermek için bence yeterli arkadaşlar. Şöyle yaptığımızda Nether yıldızı ortaya, etrafına yine birer tane yumurta koyduğumuzda bize boş spam yumurtası. Boş spam yumurtası bizim ne işimize yarayacak? Tabii ki buradan şeyleri elde etmemize yarayacak. Spam yumurtaları elde etmemize yarayacak. Örneğin şöyle şey alalım. Barut alalım. Barut. Barutumuz neredeydi? Pardon. Hazır şey yapmışken lan neredeydi barut? Ha şuradan bakın balık alalım biraz. Balıkla yapacağımızı göstereyim. Şuradan çiğ domuz pirzolası alalım. Birkaç tanesini göstersem bence yeterli. Fazlasına gerek yok arkadaşlar. Zaten alt tarafta ben size şeyin linkini vereceğim. Orada neyin nasıl yapacağınızı zaten gözüküyor. Oradan da bakar kontrol edersiniz. Şimdi ne aldım? Onu aldım. Ha barut alayım. Barut için girdik. Barut almadık.
Barut. 9 tane barut alalım. Aa, şey alalım. Dur. Ender incisi alalım. Bir tane de ondan yaparım. 1, 2, 3, 4 tane yapmış olacağız arkadaşlar. Bunu da zaten tam koymamışım. Normalde bu da şu şekilde olacak arkadaşlar. Şu şekilde yapmanız lazım. Ortaya yine boş spam yumurtası, etrafına barut dizdiğimizde bize tabii ki de creeper yumurtası veriyor. Şöyle size göstereyim. Çıkıyor mu çıkmıyor mu? Şu şekilde creeper yumurtasıyla da creeperlarımızı çıkarıyoruz. Geçtik. Bu bize ne verecek? Bakın ortaya boş bir yumurta. Etrafına ender incisi. Tabii ki de bize Enderman. Enderman yumurtasını verecek arkadaşlar. Şu şekilde Enderman yumurtasını da craftlayabiliyoruz. Sırf Enderman değil. Şurada bakın bu ne? Burada ne craftlayacağız? Yani az çok tahmin etmişsinizdir. Balık kullanacağıma göre balığı ne yiyor? Tabii ki de leopar, yani kediciğimiz yiyor arkadaşlar. Bunda da kedi spawnlayabiliyoruz. Kedi yumurtası elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. İstediğiniz kadar kedi atabilirsiniz. Yavrucuklar, şeyler. Burada tabii ki tavuk yumurtası. Burada koyun yumurtası. Burada domuz yumurtası. Aklıma gelmedi, özür dilerim. Bir tek şurada kedinin craftlaması, kedi yumurtanın craftlaması ve ineğin craftlaması değişik. İnek içinde yine 4 tane etrafına inek eti ve 4 tane deri istiyor arkadaşlar. O kadar. Bunlar da kafalar. Kafa yapabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin elime bir tane şey alayım. Taş. Hatta birkaç tane taş kılıç alayım. Şöyle taş kılıç alayım. Şu şekilde koyup yanına da creeper yumurtası koyduğumda bana creeper kafası verecek arkadaşlar. Pardon, şunları yukarı atayım. Ha, şunu gösterecektim de gerek yok. Neyse. Gerek yok ya. Bu tabii ki köylü. Bu köylü yumurtası arkadaşlar. Ondan sonra bu iskelet kafası. Bakın iskelet kafasını da göstereyim. Şuradan iskelet yumurtası diyelim. Bir tane alalım. Zaten şeyimiz vardı bizim. Şöyle buraya, bunu da buraya koyduğumuzda iskelet kafasını almış oluyoruz. Bu kafalıkları hatta arkadaşlar şu şekilde giyebiliyoruz da, giyip bu şekilde dolaşabiliyoruz da. Yani bu modumuz bu kadar. Daha farklı şeylerimiz de var aslında. Şuradan bir time set çekeyim. Karanlık olmasın.
Evet. Daha farklı şeylerimiz de var aslında craftlayabildiğimiz. Ha, bende şey var. Dur oradan göstereyim. Hiç şey yapmama gerek yok. Buradan örneğin ne craftlayabiliyoruz? Bir bakayım. Çimen. Çimen şu şekilde craftlıyoruz arkadaşlar. Göstereyim. Normalde biliyorsunuz çimen de craftlayamıyoruz. Ama burada her türlü üstüne şey koyduğumuzda çimen de craftlayabiliyoruz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Başka ne craftlayabiliyoruz? Şöyle bakalım. Bunları zaten craftlayamıyoruz. Spam şeylerini. Geçelim. Şeyi gösterdim. Nether tuğlasının nasıl yapıldığını. Ha, müzik kutusu craftlayabiliyoruz. Bakın. Müzik kutusu craftlayabiliyoruz. Başka burada craftlayabildiğimiz ne var? Şöyle göstereyim. Zaten bunlar otomatik bulduğumuz şeyler, yaptığımız şeyler. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Ben size burada yalnızca normalde yapamayıp da bizim yapabildiğimiz şeyleri göstermek için açtım. Bakıyorum. Burada yok. Evet. Buralar zaten geç. Aa, şey craftlayabiliyorduk. Dur. Yumurtalar işte. Yumurtaları şu şekilde craftlayabiliyoruz arkadaşlar. Gümüşcin, Enderman. Bakın zombi domuzdan şu şekilde. Yumurta komple craftlayabiliyoruz. Ghost. Balçık. Balçık topu bile var yani. Yani balçık dediği şey biz biliyorsunuz. Slime. Slime topu. Bu mantar yumurtası. İşte bu leopar. Bu at. Atı bile şey yapabiliyoruz. Craftlıyoruz. Köylü. Köylüyü bu şekilde craftlıyoruz arkadaşlar. Kardan adam craftımız yok. Demir golem craftımız yok arkadaşlar. Gelelim. Başka Nether yıldızını nasıl craftladığımızı gösterdim. Aa şey, isim etiketi. İsim etiketini şu şekilde craftlıyoruz arkadaşlar. Tuzak kancası ve iki kağıtla isim etiketini komut bloğu. Komut bloğunda şu şekilde craftlıyoruz arkadaşlar. 4 tane kızıltaş bloğu, 4 tane elmas blok, bir tane de fener. Fener de biliyorsunuz Nether yıldızıyla yapıyoruz. Nether yıldızının nasıl yapıldığını da gösterdim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani craftlayamadığımız hiçbir şey yok. Her şeyi craftlayabiliyoruz. En çok sevdiğim modlardan bir tanesi bu moddur. Modun dediğim gibi aşağıda linkle vereceğim. Minecraft'la ilgili çekmemizi istediğiniz modlar veya denememizi istediğiniz, deneme şeyini yapmamızı istediğiniz modlar varsa veya Minecraft'la ilgili çekmemizi istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.